Evet sevgili arkadaşlar, bir YouTube çekiminde tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz İçimizdeki Güç programıyla hayatımıza ilham veren kadınları, başarmak istediği rüyalarının arkasından giden kadınları burada ağırlıyoruz. Bugün benim için çok kıymetli, bana da dokunmuş, kendi hayatımda da kendisini rol model olarak aldığım, bazen ablam, bazen arkadaşım, bazen dostum, bazen başkanım, hayatımda her yere konumlandırabileceğim harika bir kadınla sizi tanıştıracağım. Harika bir kadın diyorum çünkü gerçekten hikayesiyle harikalar yaratan ve bugün geldiği noktada da hepimize kadınlar olarak evet biz kadınlar istersek her şeyi başarabiliriz diyen bir portreyle karşımızda, işte karşınızda. Özlem abla hoş geldin.
Hoş bulduk Sare'cim. Ya böyle şey yapamayacağız hanımefendi falan.
<laughs> İşte o yüzden diyorum ya, yeri geldiğinde bir ablasın, yeri geldiğinde bir arkadaşsın, yeri geldiğinde çok daraldığımda, sıkıldığımda sırrımı paylaşabileceğim bir dostumsun.
<laughs>
Ama bu siyasi koridorlarda ya da işte meclisin içerisinde nöbet tuttuğumuz zamanlarda da vekilim ve başkanımsın. Bunların hepsinin ötesinde bir de Hamidullah'ın annesisin.
Evet, Sare'nin insanı.
Yani 3 tane erkek evladın var.
Evet.
Dolayısıyla bir sürü kimliği bir arada başarılı bir şekilde taşıyan bir kadınsın. Türkiye'nin bugün siyasette yer alan kadınlar portresine ya da işte resmine baktığında Özlem Zengin'in ismi kalın harflerle çiziliyor. Tabii ki herkes herkesi sevmek zorunda değil. Sizi sevenler kadar muhalefetten sizin söylemlerinize karşı çıkanlar da var. Ama bunların hiçbirisi sizin hayattaki edinmiş olduğunuz başarıyı gölgeleyemezler. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, biz programı her yerde çekebiliyoruz.
Ne güzel mecliste.
Yeter ki başarılı kadınlar olsun elimizde, biz de onlara nasıl başardın diye sorabiliriz. <laughs> Evet Özlem abla, şimdi sen güçlü bir kadınsın. Şu anda da siyasettesin. Peki siyasette olmanın seni burada tutan motivasyon nedir?
Mehmet Müezzinoğlu beni partiye davet ettiğinde nedir hayaliniz demişti. Türkiye'de başörtülü kadınlar milletvekili olsun diye hayal ediyorum demiştim. Yani kendim için değil yani. Ben kendimle ilgili olabileceğini evet, hiç bilmiyoruz.
O zaman yasak var ve kalkıp kalkamayacağını bile bilmiyorsun.
O zaman başlangıçtaki hayalim buydu. Günler, aylar, yıllar içerisinde o motivasyonda farklılaşmalar oluyor.
Ama en temelde yatan şey ne diyorsan adaletin, hukukun üstün kılındığı bir sistem için gayret sarf ediyorum. Belki benim çatım budur. Yani Türkiye'de herkesin kendini ifade edebildiği, birbirimizin fikirlerine muhalif bile olsak saygı duyabildiğimiz bir ortamda hem siyaset yapmak hem de böyle bir Türkiye içerisinde yaşamak idealiyle aslında siyaset yapıyorum. Bu çatının altında da her şey var. Eğer biz bunun her anlamda hakim kılabilirsek o zaman işte herkesin eşit şartlarda rekabet ettiği ve o rekabet içerisinde hakkını aradığı adil bir dünya arayışı diyelim.
Özlem Başkanım, yani aslında ben biliyorum ama kadınlarımız da seni çok seviyorlar. Yani seni insanlar merak ediyor ve takip ediyor. Bir kere de onlar duysunlar. Kadınlarımız neden siyasette yer almalı?
Siyaset dediğimiz şey aslında bir çözüm arama. Yani ben hayatta şunu öğrendim, belki bence sen de hayatında hep bunu gözlemlemişsindir diye düşünüyorum. Bir yerde bir mesele varsa bu meselenin çözümünü uzaklarda aramamak gerekiyor. Yani kendi hayatımız için de böyle, yakın çevremiz için de böyle, ülke için de böyle, hatta dünya için böyle yani. Baktığımız zaman bir problem varsa bu problemle ilgili ben ne yapabilirim sorusunun cevabını aramak gerekiyor. Siyaset aslında bu soruya bir cevap arama yöntemi. Arıyorsun yani ben nasıl bir çözüm üretebilirim? Ha bunu yaparken de tabii senin hayatta biriktirdiklerin ve kimliklerin, işte kadın olmak bir kimliğin, avukatlık bir kimliğin, annelik bir başka kimliğin, işte ben yıllardır medyayla iştigal ediyorum, medyanın içinde öğrendiklerim, tüm bu kimliklerini üst üste koyarak çözüm aradığında yani kadınların yaptığı işte bir fark ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Kadınların özellikle siyaset yapma işinde bence merhameti yaygınlaştırdığımızı düşünüyorum. Birbirimizi anlamayı, şu an empati denen şeyi kadınların daha kolay yaptığını ve yapması gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle buna katılıyorum. Mesela arkadaşlar şimdi hepiniz zaman zaman işte Meclis TV'den bizleri izliyorsunuz ve bizler işte genel kurul çalışmalarına başladığında herkes kendi sırasına oturuyor ve orada müzakereler başlıyor, diyaloglar başlıyor. Argümanlar birbirini yiyip ya da yememe noktasına kadar getirebiliyor. Ama bunu yaparken siz bir duruş olarak çıkıyorsunuz ve inandığınız bir şeyi savunuyorsunuz sonuna kadar.
Tabii.
Zannetmeyin ki arkadaşlar o meclisteki yapılan o kavga, gürültü ya da fikirlerin çatıştığı zaman içerisindeki yükselen ses ya da öfke devam ediyor, kalıcı oluyor, asla olmuyor.
Tabii.
Özlem Zengin'in en çok vurguladığı şey insan olmayı hiçbir zaman unutmamak.
Evet.
Yani biz bir insanız, bizim duygularımız var, siyasetimizi yaptık ama şimdi arkada çayımızı içebiliriz. Karşılıklı daha sakin, daha üretici argümanlar üretebiliriz. Ben senin bu yönünü çok beğeniyorum Özlem abla.
Ben kameralar açıkken ya da kapalıyken aynı olmayı tercih edenlerdenim. Bu genel kurul için de böyle. Yani genel kurulda ben insanlara hitap ederken neyi söylüyorsam genel kuruldaki çalışmamız bittiğinde de aslında aynı şeyi söylüyoruz. Belki dilimizde, yöntemimizde farklılaşma olabilir ama mantık aynı mantık.
Evet.
O yüzden şey çok önemli. Yani birbirimizi tanımak, insan ilişkisi kurmak. Zaten dostlarımızın bize güvenmesi tabidir diye düşünüyorum. Önemli olan bize mesafeli olan insanların bile bize güvenmesini ben anlamlı buluyorum. En arzu ettiğim şeylerden bir tanesi, ne bileyim, beni hiç sevmeyen, hiç hoşlanmayan bir kişinin bile ya çocuğunu bir gün bir yere bırakacak olsa ya bunu Özlem Hanım'a bırakabilirim diyebileceği bir hayatı ben tercih ederim. Yani o benim için çok önemli bir çizgi.
Evet. Özlem abla, siyaset olmasaydı ne olurdu?
Oh.
Biz şimdi karşımızda böyle uluslararası bir işte şirketin CEO'su mu görecektik?
<laughs>
Ya da bir doktor mu görecektik?
Matematik okumayı çok arzu ediyordum. Yani matematikle ilgili bir şey okumak istiyordum. Mesela matematik mühendisliği okuyabilirdim.
Bilim.
İyi bir akademisyen olabilirdim. Her zaman onu düşünmüşümdür. Hukukta da olabilirdi bu. Eğer bize şartlar müsaade etseydi iyi bir akademisyenlik olabilirdi.
Evet.
Ama tabii üniversitenin şartları buna müsaade etmediği için malum işte yasaklardan dolayı.
Başörtüsünden, evet.
Ama fakülteye gelirken ki en önemli motivasyonum hukuka gelirken bana uyan bir iş olduğunu da düşündüğüm için hakimlik yapmak ama bunu yaparken de tabii akademik hayatın içinde var olmayı her zaman kafamda taşımıştım. Siyasete de tabii çocukluğumdan ilgim vardı. Niye vardı? Babam siyasetle ilgileniyordu ufak yaştan itibaren. Onunla beraber böyle çok gitmişimdir toplantılara vesaire. O yüzden siyaset de kulağımda vardı ama siyaseti böyle asli bir şey olarak düşünmem tamamen biraz evvel ifade ettiğim gibi hayatın beni getirdiği şeylerden oldu.
Evet.
Belki içimde kalan ukde hakimlik, akademisyenliktir diyebilirim yani.
Diyebilirsin.
Evet, bunlar denebilir.
Evet. Ben sizin adalete daha çok yakıştığınızı düşünüyorum, biliyor musunuz?
Evet.
Hep öyle oldu. Çünkü hayat hikayenizde de vermiş olduğunuz mücadele hep hukuk ve adalet üzerine oldu.
Evet. Doğru bir tercih yapmışım.
Evet, kadın hakları, kadın çalışmaları oldu ama bence hukuk, adalet, insan hakları, temel hak ve hürriyetler üzerine mücadelen daha fazlaydı.
Tabii. Tabii. Benim için öyle.
Ben bakarken sana bir kadın hakları mücadelesindeki aktör olarak değil de daha çok hukuk ve adalet, insan hakları konusunda veya kadının insan hakları konusunda adalet savunucusu bir karakter olarak görüyorum.
Doğru.
İnşallah çok daha güzel yerlerde bu devam eder.
Aldım, koydum. <laughs>
Peki Özlem abla, hayat tabii çok yoğun. Kaç tane evin var?
Yani ev baktığın zaman 3 sac ayağı üzerine şekillenen bir hayat. Ama tabii hayatımın en temel merkezi evlatlarımın yaşadığı, yani İstanbul'daki evim.
İstanbul.
Ama burada da haftanın tamamını neredeyse iç hafta içinde hep burada geçirdiğimiz için Burada da evvelden işte bir tek masam vardı. Bir masayla başlarken <laughs> bayağı, bayağı yerleşik bir evim oldu yani.
Şimdi bayağı bir süper.
<laughs>
Sayın Başkanım, insanın hayatında dönüm noktaları vardır. Ben biliyorum ki senin hayatında birden fazla dönüm noktası var. Bu noktalar nedir?
Babam hiç istememiştir benim yatılı okula gitmemi. Çünkü kendisi hep yatılı bir öğrenci olarak okumuş ve dermiş ki ya bir evladım olursa bir gece bile yatılı okulda kalmasına müsaade etmem. Galiba ilk evdeki benim şeyim, direncim, ben gideceğim. Hatta benim Tokat'taki liseye kaydım yapılmıştı, her şeyim hazırlanmıştı. Ama ona rağmen İzmir'e gitmek, yatılı okula gitmek benim için çok önemli bir dönüm noktasıdır. Sonra hukuk okumak önemli bir karardır. Devamında bakıyorum işte siyasete girmek tabii o karar da önemli bir şeydir. Buraya başlangıç yapmak. İstanbul Kadın Kolu Başkanı olmak çok önemlidir benim için. Yani kadın meselesini anlamak, bu kadar büyük bir ekibi yönetmek önemli bir karar. Tabii devamında da muhakkak ki işte milletvekili olmak, işte buraya, bu süreçlere gelmek.
Evet.
Burada da tabii süre biliyorsun ben milletvekili oldum, sonra tekrar aday olmadım. Arkasında gösterilmedim daha doğrusu. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı oldum. O da çok öğretici bir süreçti. Yani bunların her biri aslında baktığımda kimisi tamamen benim planladığım iradi şeyler, kimisi hayatın bana getirdiği sürprizler, hediyeler, öyle söyleyebilirim. Bunların hepsini topladığım zaman bunlar benim hayatımın tabii ki dönüm noktaları. Bunlar içerisinde de elbette ki anne olmak, o da bambaşka bir şeydir.
Evet. Ve ikiz annesi olmak.
Ruhumda hem ikizler hem hatta üçüz gibi araları çok yakın.
Çok yakın. Çok böyle özel gibi bir soru olacak. Aslında çok da özel değil de.
<laughs> Bakayım.
Yani yanında yakışıklı, hepsi birbirinden güzel böyle.
<laughs> Maşallah.
Tamam mı? Delikanlıyla geziyorsun.
Evet, hamdolsun.
Ne hissediyorsun?
Ya hamd ediyorsun.
Nasıl bir duygu?
<laughs> Çok, çok şükrediyorsun. Tabii Allah onlar bize hediyeleri, öyle düşünüyorum. Çok şanslı buluyorum kendimi. Yani anne olmasaydım hayatım nasıl olur diye düşündüğüm zamanlar oluyor. Yani onlar benim hayatıma çok ama çok büyük bir anlam katıyorlar. Yaptığım işlerin neredeyse tamamına yakınında onlar için bir şey yapmış olmak. Yani onlara maddi anlamı kastetmiyorum burada sadece. Yani onlara bir örneklik teşkil etmek, onlara hayatta bir duruş, bir iz bırakabilmek için onlardan çok şey yapıyorum, feyz alıyorum, etkileniyorum.
Tabii.
Böyle baktığım zaman kendimi şanslı görüyorum.
Senin doğduğun evde büyüttüğün hayallerin nelerdi? Çocukluk hayallerin neydi? Ne olmak isterdin çocukken?
Böyle baktığım zaman çocukluğuma hep şey vardır yani ben yapacağım, kendim yapacağım, kendim bulacağım. Böyle aşırı meraklı, okumaya çok meyyal, işte ansiklopedi sayfalarını kardeşimle beraber ezberlerdik. Kendimize göre oyunlarımız vardı. Tabii annem çok...
Mızıkçı mıydın?
Hayır, asla.
Kimdi mızıkçı?
Kız kardeşim. Kız kardeşim
<laughs> Aa, lütfen duymasın.
<laughs> her şeye ağlayan bir çocuktu. Çünkü kardeşim çok uzun süre tedavi gördüğü için onun fiziki şartları da hayatı çok zordu.
Hmm.
Mesela ben hayatımda bütün oyunlarda 2 defa ebe olmuşumdur Sare. Hem kendi yerime hem kardeşimin yerine.
He.
O yüzden bende aşırı gelişmiş bir sorumluluk duygusu vardır.
Şimdi benim danışmanım da Özlem ablanın danışmanı da arkadaşlar, benimkini biliyorsunuz zaten Zeyno. Özlem ablanın danışmanı da Saliha, harika bir arkadaşımız. Çok zeki, çevik. Verin işi, gözünüzü kapatın, o yapsın, sizin önünüze koysun.
Tabii. Çok meziyetli hepsi.
Evet, şimdi bazen bunlara çok güvenmemek <laughs> lazım Özlem abla.
<laughs> Niye? Neden?
Soruları görünce çok da böyle kendimizi bunlara bırakmayalım derim.
Niye ki ne? <laughs> Ben bırakıyorum. Yok, ben bırakıyorum.
<laughs> Peki, ben şimdi atıyorum bazılarını.
Bakayım ne sormuşlar.
Diyorum ki en çok sevdiğin film.
En son yine tekrar birkaç kez izledim. Forrest Gump mesela çok sevdiğim filmlerden biridir. Forrest Gump.
Süper. Netflix'te son zamanlarda işte çok yaygın olan Bir Başkadır var.
İzledim hemen.
İzledin. Ona bir yorumun olacak mı?
İzledim. Ya şöyle Bir Başkadır'ı çok severek izledim. Hatta başlayınca hiç bırakmadan yani tamamını izleyerek bıraktım. Şu önemli yani sonuçta bugüne kadar belki çok yapılmayan bir şekilde farklı mahalledeki insanlar üzerine düşünen, karşılıklı diyaloglar geliştiren bir şey yapılmış. Bunu ben anlamlı buldum, faydalı buldum. Ama tabii ki yani itiraz ettiğim karakterlerden diyaloglara kadar itiraz ettiğim çok şey var.
Evet. Aynen. Aynen.
Fakat temposu çok iyi, çok rahat izlenen, böyle keyifle seyredilen ve insan hikayesi, insanların hikayesi.
En beğendiğin aktör, aktris.
Tabii ben bir Meryl Streep hayranıyım. Tom Hanks hakikaten onu da çok başarılı buluyorum.
Evet.
Genç kuşakta da pek çok yeni güzel isimler var.
Özlem abla, toprak mı, gökyüzü mü? Ateş mi, su mu?
<laughs> Zor. Toprak diyebilirim ama bir şey görüyorum hala. Uzanmış biri, kendi kendime de yaptığım bir harekettir yani. Yere uzanmışsın, elini gökyüzüne uzatıyorsun ve kendinle gökyüzü arasında bir bağ kuruyorsun yani. O yüzden belki gökyüzüyle toprak arasında bir seçim yapmak istemem.
Hı hı.
Yani sırtımı toprağa dayayıp yüzümü gökyüzüne dönmeyi ve elimi ona uzatmayı tercih edebilirim.
En çok dinlemeyi sevdiğin kim? Yani sen kimle kendini daha yakın görüyorsun müzikte?
Zaman zaman değişiyor. Efendim, Melih Kibar'ın şarkılarını çok beğenirim. Zerrin Özer yorumuyla. İşte Ayten Alpman sesine bayılırım. Efendim, böyle baktığım zaman işte Sezen Aksu'nun bazı şarkıları, işte İngilizce bazı şarkılar var.
Hı.
Mesela ben Fransızca bilmiyorum. Bir süredir Fransızca bir şarkıya takıldım. Celine Dion'dan dinliyorum. Onu da günde birkaç defa.
Hı.
Sonra hatta dedim Saliha'ya sözlerine bir bakalım Saliha'cığım. Sonra sözlerine bir baktım. Aa, inanmıyorum yani. Babamla konuşmak istiyorum diye bir şarkı sözü. Aa, çarpıldım yani. Ya o kadar içten dinlediğim şey aslında babasıyla konuşan bir kızın hikayesi olduğunu fark ettim.
Allah Allah.
Müzik böyle bir şey. Yani kelimeleri anlamasanız bile onların o tınısının ruhunuza bıraktığı izler var.
Peki Özlem abla, sen aslında modayı da, giyinmeyi, kuşanmayı da çok seven birisisin.
<laughs>
Ben biliyorum.
Kendimce. <laughs> Kendimce.
Özel terzilerin var, her şeyi beğenmezsin, giymezsin, renklere takıntılığın var, desenler senin için çok önemlidir.
Kendine özgü stili ve tarzı olan bir vekilsin.
Bazen bir düğmeyle yola çıkıyorum yani. Mesela bir düğmeyi beğeniyorum, bazen bir kumaşı beğeniyorum. Neyin tetiklediğine ben de tam karar veremiyorum. Ama oradan başlayarak onun etrafında başka başka yerlerden parçaları toparlayarak bir bütün oluşturmaya çalışıyorum. Tabii ki bulunduğumuz yere göre ben normal şartlarda daha spor gezmeyi seven bir insanım. Fakat meclisin doğası hem daha tırnak içinde ciddi, hem daha az renkli, hem de bulunduğumuz ortam içerisinde çok hareketliyiz gün içerisinde.
Evet.
Bütün gün o hareketliliği götürebilecek rahatlık içerisinde ve sadelik içerisinde bir şey oluşturmaya çalışıyorum.
Şimdi ama bu da güzel bir şey. Yani ben siyasette de kadına özgü, kadını kadın yapan o güzelliğin, naifliğin giyimden, kuşamdan, üstüne taktığı takıdan, bunların da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel ya, yadsımıyorum, yadsımıyorum. Tabii tabii. Onlar da ya işte birer kendimizi anlatma yolu.
Yani
Seçtiğimiz renklerden kullandığımız objelere kadar birbirimize anlatmanın bir yolu.
evet. Yani tek tipleştirmenin ötesinde zaman zaman cinsiyetleri ayrıştırmak önemlidir. Çünkü cinsiyetler ayrıştırdığında ne olduğunu bilirler. Ben bu ayrışmanın öncelikle hani kadını kadın yapan özellikleri geride bırakmadan ve sen de öylesin mesela, her zaman çok şık ve her zaman çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Flu renkler, net değil aslında flu renkler. Beyaz değil ama krem beyazını daha çok seviyorum mesela. Peki şimdi her zamanki yaptığımızı yapalım ve Özlem abla direkt size konuşsun ve bir kadın nasıl başarılı olur? Olması için ne gerekir? Kendi başarısından yola çıkarak size şöyle küçük bir kapanış konuşması yapsın.
Tabii ben soruları çok önemseyen insanlardanım. Yani gerçek sorular ancak gerçek cevapları çıkarabilir. Böyle bakıldığı zaman bence insanın kendine yapabileceği en büyük iyilik kendine doğru soruları sormak. Bir kadın sormalı kendine, ben hayatta ne istiyorum, yani ne yapmak istiyorum ama gerçek sorular sormalı. Ve bu cevapları takip ederek bir hayat kurmalı. Ve bu cevaplar da zaman zaman değişebilir. Yani hayaller kurarız, bu hayallerimizi ben update etmek diyorum. Hayallerimizi şartlara göre yenileriz. Ama nihayetinde o hayali, hedefi koyduğumuz yol üzerinde bütün engelleri aşmaya talip olarak uzun bir yolda olduğumuzu, hedeften ziyade de yolun önemli olduğunu hatırlayarak bu yolculuğa devam ederiz diye düşünüyorum. Kadınların tabii hayatı çok zor. Sadece kendimiz yokuz. Evlatlar, aileler, sorumluluklar, ağır yükler var. O yüklerle beraber bu zorluğa talip olunduğunda başarılmayacak hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Allah herkesin yolunu açık etsin. Hayallerinizi bol ve daim eylesin.
Evet. Daha sonra gerçekleştiririm dediğiniz hiçbir hayalinizi bir sonraki güne bırakmayın. Özlem ablayı ağırladık. <laughs> Ablam, arkadaşım, dostum, her şeyim, buradaki en güvendiğim. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben Sarıcığım çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun diyorum Özlem ablacığım.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet ol. Sen de özel.
Sağ olasın.